Edebiyat dediğimiz zaman bir milletin kültürüdür. Bir milletin varlığıdır. Bir millette edebiyat olmadığı zaman belki de o milletin kültürü eksiktir. Bu arada kusura bakma Necdet abi, hoş gelipsen. Türkmen Gazetesi Başkanı. Bir milletin edebiyatı olmadıktan sonra kültürü yoktur. Sanatı olmadıktan sonra kültürü yoktur. Onun için bütün milletler bakarsanız siyasetten önce sanatıyla, edebiyatıyla gösterilirler. Uzun zamanlar hangi milletin tarihine dönerseniz eski tarihlerine, içindeki çıkan şairlerle tarif olunurlar. Dersek bugün Tebriz'i alırsak, Azerbaycan'ı alırsak, her yerde bir şair doğup şöhret onun adıyla tanınıp o mıntıka. Irak Türkmenleri de 35 sene Saddam'ın zulmü altında kimliklerine muhafaza ettiler edebiyat ve sanatla. O zamanlar siyasi kurumlarımız yok idi, derneklerimiz de yok idi, yasak idi. Onun için o kadar muhafaza edebildik edebiyat yoluyla, sanat yoluyla Türkmen kimliğine. Bu da bir şerefti bizim için. Milletimizin kültürü, sanatı bugün başka devletlerde ön planda geldi. Bugün biz Türkmen folkloruna bakarsak, Türkiye'nin bütün televizyonlarında, bölgelerinde bizim folklor bestelerimiz dillerde okunur. Bu da neden geldi? Bu da bizim Irak Türkmen Cephesi'nin 23 sene Irak içerisinde çalışmalarının bir incazatıdır. Yani boştan gelmedi böyle. Türkiye'deki sanatçılar bizim folklorumuzu dile aldılar, ele aldılar. Ondan da önce bu folklorumuz var idi ama okunmurdu, yayınmamıştı. Sağ olsun Türkmen sanatçıları bugüne kadar her yerde sanatımızı yaydılar. Bestelerimizi okudular, horyatlarımız okundu. Bugün Azerbaycan'a kadar horyatlarımız, o şeyimiz okundu. Sanatlar, şiirler okundu, o bestelerimiz okundu. Onun için ben burada kardeşim Mehmet Kaya Bey'in yazdığı kitap, Ben Dedim Kalem Yazdı. Biz daha 20 sene önce Mehmet Bey'le arkadaşık.
Her zaman horyat dilinden düşmeyip, tabii Türkmen sanatına horyat yoluyla girdi. Horyatı yazdıkça okudu. Ondan sonra bir baktık kabiliyet var özünde. Girdi sanat alanına. Ben tebrik ederim özün. Gerçekten bizim edebiyatçılarımız, şairlerimiz, herkeste bir böyle kabiliyet var. Bugüne kadar bütün kalem oynatan kardeşlerim bizimle beraber Saddam rejiminde dik durdular. Saddam'a karşı kapalı horyatlar yazardılar, manalı horyatlar yazardılar. Hiç çekinmediler. Hiç demedi benim hakkım yoktu. Hiç demedi ben yazmam, ben etmem. Bir Yurt ceridemiz var idi. Ona kadar isterdi kapatsa sağ olsun, Allah rahmet etsin. Buradan gönül rahmet istedi Sami Tütüncü'nü. Abdülatif Benderoğlu baş yazarıydı o vakit. Kültür Bakanlığı'nda. Ama ben rahmetli Sami Tütüncü yadıma geldi. Haber saldı bize, dedi gelin. Deyirlər Yurt ceridesi kapatacaklar çünkü sarfı yoktu, kimse almır. O zamanlar biz de aldık. Bir tane iki tane aldık. Birini arşiv verdik, birini okuduk, arkadaşlara verdik. Bazı ister bizden. Kalktık başladık, herkes ay bay geldik, Yurt gazetesi 10'dan aldık. Ama özü neçədən aldı? Özü 500'den aldı. Payları. Kim yana geldi, pazarlık edir, payları. Okuyan okumayana verir. Bəs fisebil devlete bir maya geçsin, desin bəli bunun ya, parası çıxır. Bu taban. Allah rahmet etsin. Edebiyatçılarımız bu şekildeydi. Durardılar Fırabinin kapısında, beklerdiler. O gün hakkına Yurt gazetesi gelsin. Allah razı olsun herkesten. Herkesin bir rolü var idi. Türkmen kimliğine muhafaza ettik. Ondan da sonra Irak Türkmen Cephesi tam dünyaya yaydı Türkmenin varlığını. Her kim çaba harcayıp, milletine hizmet edip, milli davanın içinde bir damla hizmet gösteripse ondan Allah razı olsun. Onun her şeyin takdiri şayındı. Allah hıfz etsin cümlemizi. Ben sözümü kısa tutacağım başkalarına da fırsat vermek için. Tekrar kardeşimiz Mehmet Kaya'nı tebrik ederiz. Yazdığı horyatları da her zaman okur. Bize de, bizi gördükte de okur. Ama indi kitap haline getirdi. Güzel bir mirastı bizim için. Belki de bugün kimse okumasa da özün. Ama gelecek nesillerimiz labut eline alır. Biz de 90'larda şiir yazanda Nesimi'nin kitabını aktarırdık, okurduk. Ki az idi. Bir malumatımız olsun, bir bilgimiz olsun. Salah Nevraz'ın kitabını aktarırdık, okurduk.
Çok kitaplar var idi. Ama gene de ben çok tebrik ederim kardeşimizi. Bu kitap bir mirastı, Türkmen milleti için oldu. Özünün de özün seninden çıktı. İmza attıktan sonra bizim oldu daha. İnşallah milletimiz, gençlerimiz, gelecek nesillerimiz fayda görürler özünden. Sağ olun, var olun.
Canı gevülden Mehmet abimize, Mehmet Kaya Baba'ya tebrik ederiz. Bu güzel kitabı zaten her zaman sen bizi sevindirsen, bu güzel şiirleri, güzel çalgılarından her yere gidende orada Mehmet Kaya olanda hepimiz keyiflendik, diyerek Mehmet Kaya duruptu bizi milliyetçiliğiyle, şiiriyle, horyatlarıyla, sanatıyla. Sağ olasınız, Allah razı olsun sizden, hiç kusur koymayıpsınız. Aydın abimiz her zaman yanımızdadılar. Sivil toplumu, şairlerimiz olsunlar, yazarcılarımız olsunlar, buradakiler hepsi olsunlar. Gevül birliğiyle Necat abimiz geleceğimize bakar, gençlerimize hepimize destek olurlar. Ona mutlu bize, biz de muhafaza ediyoruz özlerine. Ben bir kadın olarak her zaman Kadriye abla yanındaydım, Deniz Örgütü'ndeydim, Kadriye abla Sit Münevver her zaman bize destek olurlar. Ben şiir yazmazdım ama alırdım tarihi, tarih Kerkük milletinin, Türkmen milletinin tarixini alırdım, kalemlerini. Benim bir şey var, örneğim de var, o da benim atam kişisi Osman Mazlum'du. Osman Mazlum yanına giderdim, balaydım, derdim Osman abi ne edirsen? Deyerdi bu da şiir yazırım ben. Kalem, sen tarixi muhafaza edesen, kalemi tutasan. Şiir yazdıkça sen tarixi yazarsan kalemle, tarixi muhafaza edeceksin. Şiirleri bu sene oğlu nesil be nesil. Tarixti hepimiz söz. O zaman indi Osman Mazlum'un kitapları Türkmanca, eski Türkmanca yazardı. Ve yine Salah Nevrasi abilerimizin hepsi şiirlerini yazırlar. Sit Münevver'in şiirleri hepsi geçti, minhacimize geçtiler. Ne mutlu bize. O zaman burada Kerkük'ün tarihi bütün Türkmen eli yerlerinde onun hepsi çabaları var, o doğruları var. Şairlerimizin, edebiyatlarımızın onun tarihleri de yazdıkları da biz bugüne kadar muhafaza etmişik tariximize. Her zaman teşekkür ederiz size. Allah uzun ömürler versin size. Ablalarımız, abilerimiz. İnşallah size de tebrik ederiz. Mehmet Kaya Baba, yolunuz açık olsun. Bu gençlerimiz de inşallah bunlar aynı kavuşurlar. Bu yoldadılar. Biz de size her zaman Irak Türkmen Cebhesi hiçbir zaman kusur koymuyor bir sanatımız. Eğer olsun edebiyatçılar, yazarcılar olsunlar, her sanatta biz onlara desteğiz. Her zaman yanlarındayız. Hiç çekilmeden durmadan Irak Türkmen Cebhesi de sağ olsun başkanımız her zaman ilk yerlerde Kahtan abimiz de her zaman durublar yanımızda. Ne destekler de burada da ne isteseniz biz durmuşuz size hizmetteyiz. Sağ olasınız, var olasınız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii biz buraya gelende dedik, bu değerli hocalarımız var iken şiirlerini dinleyelim. Bize konuşmak fazla düşmez. Ancak Mehmet kardeşimizin desteği için bugün buradayıq. Başta protokolda bulunan Sevsen ablamız, Kadriye ablamız, İstabrak, bütün Vefa Hanım, bütünler, Aydın hocamız, birbirinden değerli şairlerimiz, edebiyatçılarımız, Necat hocamız, hepsiniz hoş gelipsiz, safalar getiripsiz. Sivil Toplum Örgütü'ne teşekkür ederiz. Bu kadar değerli Türkmen insanımızı bir araya getirip, tabii bunun da baş rolünü Mehmet Kaya'nın kitap çıkartmasıyla birliktedir. Türkmenlerin bir arada olması her zaman önemlidir, faydalıdır. Biz onu demişik, Türkmen davasında siyasetçiler belki en az rolünü siyasetçiler oynar. Davanın bütünlüğünü edebiyatçıların da üzerine düşer, doktorların da üzerine düşer, sporcuların da düşer, eğitimcilerin düşer. Bu kadiyamız, bu davamız bir bütündür. Herkes bir ucundan kaldırırsa davamız daha şahlanır. Tekrar kardeşimiz Mehmet'e Irak Türkmen Cebhesi adına tebrik eder, başarılar dileriz. Ve inşallah bir kitap değil, bundan sonra kitaplar görürük. Aydın abimiz de her zaman edebiyatçıların herkesin yanındadır. Allah razı olsun. Fazla uzatmak istemem. Hepinizden teşekkür ederiz. Bulunmağımız Mehmet kardeşimizin yanında manevi destekti. Biz de o amaçtan gelmişik. Allah razı olsun. Emeğinize sağlık.
Biz şairlerimize, edebiyatçılarımıza destek olmalıyıq ki, dediğim kimi başka kitaplarını da basabilsinler. Ama maalesef biz alıştırdıq milletimizi. Gazetede bile yani bedava veririk. En güzel faydalı yazılar içinde, en güzel araştırmalar var içinde. Öylece işte bizim çalışmalarımız Irak Türkmen Edebiyatçılar Birliği olarak, o da sağ olsun Irak Türkmen Cebhesi'nin desteğiyle bizim bugün biz Irak Edebiyatçılar Birliği'nde üyeyik. Kerkük'te Türkmen Edebiyatçılar Birliği'nin faaliyetindeyik. Ben bunları size faydalı olmak için bu konuşmanı yapıram. Ondan sonra en büyük tebriki kardeşim Mehmet Kaya Bey'e iletirim ki hepinizin adına. Tabii sizin burada huzurunuz ona bir kadirşinaslıktır. Yorgunluğuna karşı bir kadirşinaslıktır. Mehmet Bey üzüntümüzde bizimle, keyfimizde bizimle, hoyratlarıyla bizi avundurur. Törenlerimizde, toylarımızda, eğlencelerimizde her zaman bizi hoyratlarıyla, manileriyle belimizi taptar. Bize güzel bakışıyla, nükteleriyle hem de şahsi Değerli bir insan olarak onu mən vasfetməm. Yəni dəgi ögündə olmasını da kabartmıram ama içimdəkini gerek söyleyeyim. Çünkü ona karşı bizim minnet bu şeyimiz var, borçluyuz özüne. Hayatının bugüne kadar ulaşmasında bir güne kadar durmayıp, onun yanında da şairliği de bugün tecelli edir. Bize şairliğini de ispat etmek istiyor bu kitabıyla. İnşallah başka kitaplarını da bekleriz. Mehmet Kaya Bey çok cana yakın. İnsanı güler yüzüyle karşılar. İçinde kin yok. Hiç kimsenin aleyhinde gitmez. Benim hem de daire meslek arkadaşımdı. Uzun zaman bir memleketli bir Türkmen bir daireye girdiği zaman, hele belediyeye girdiği zaman bir Mehmet Kaya'nı gördüğü zaman güvenli olur. Beladır. Biz nişi yakınlık, elimizi elimize sağlık, dirik insanlarımız geçsin seçime. Vallahi bir insan girende bir daireye bir Mehmet Kaya'nı görende güvenli olur. Neyi var neyi yok. Elinden geldiği kadar yardım ederdi, edirdi. Yardım etmeseydi de yol gösterirdi, diyerdi belə filan. Yani bunlar özü ve arkadaşları benim zikriyatımdır. Ben belediye adamıyım. Belediyede epey hizmetim oldu.
Hakikaten bizim ses sanatkarlarımızın meydanında çok büyük adamlar var. Bu adamlardan birisi mesela Mekrem Tuzlu, Azerbaycan'dan başını altına kaplamışlar, bir güzel heykeltıraş yapmışlar özü. Abdurrahman Kızılay yıllar boyu Türkiye'de ne bileyim nerede ne bileyim nerede Türkmen sanatını ayakta durutmak için sokaklar kalmadı bile. Bir Aşık Veysel'imiz var burada, adı Abdülvahap Aba'dır. Bu Aba Allah aşkına neler yaptı? Şimdi 2001'den Aba'nın kadrine yetirmedi ha. Sesimi uzatmayalım, gelelim bu kitaba. Mehmet Kaya hakikaten yani çok bir değerli töresel edebiyat sahibi olduğu için çok değerli ihtiram ve saygı içtenliğinde olduğu için memnuniyetle bu kitabını işledim ben onun. Bu kitap çok sürmedi yani. Takriben 2 haftalık sürdü. 2 haftanın içinde bu kitap işkil meydana geldi. İnşallah yani bu kitabın içinde bizde Türkmen edebiyatında suvar şiiriyeler var. <coughs> Bazı suvar şiiriyeler var bizim edebiyatımızda mefkut oldu son zamanlarda. Ama eminim ki bu Türkmen edebiyatının geleceği güç insanların elinde olduğu için özellikle gençler çalışmaları da çok güzeldir bu gençlerin. Durmurlar yani, gece gündüz çalışırlar. İyi şiirsel betimlemeler kullanırlar. Mesela Bizim yani es-suvar zev'iyye yani ışıksal betimlemeler. Mesela mumdu, güneşti, kıvılcımdı, ateşti. Bu ışığa benzeyen bir şeyler Türkmen edebiyatında kullanmağı az idi ama şimdi Türkmen edebiyatı sınırını, aşırını geçti. Hududunu geçince çok garip garip sureler kullanıldı bunda. Adam da yani bazı defalarda Türkmen milleti istiab etmedi çünkü bunun bizim kusura bakmayın kültürümüz her şeyden önce sem'iydi. Yani kulaktan aldık biz. Okumağımız yoktu. Ben 40 yıla yakındı kitap satıram, Türkmen'in kitap okumağı zayıftı. Aha, zayıftı kitap okumak. Yani haz etmiyorum da bu hakikati diyeyim ama okuyanların arkasından da Türkmen edebiyatı kitap alıp satmakta da zengindir yani. Yani son zamanlarda Rua Kitap Evi Türkmen kitaplarını Bağdat'ta, Suudiye'de, bilmem harda satmağa taşır. Hatta Türkiye'de Türkmen kitap fuarları olanda Türkmen kitaplarını sergilere bırakırlar yani.
Ben bu kitaptan bir örnek olarak bir şiirimi okuyayım. İnşallah, çünkü diğerler, indi gelenler diğerler bir şey de okumadı. İnşallah yolunuza göre olur. Bunu özellikle bütün uzu armağan edirəm. En son yazdıklarımlandı. Ondan kitabı bastırdım özü. Çünkü genç aklı olabilir. Bundan ben 1995 senesinden başladım gazel yazmağa. Ondan sonra horyatlar yazardım ondan evvel tek tek. Ama ondan sonra başladım 1995'ten şiir yazmağa, 14'lü yazmağa. Geldik o 95 yılından 99 senesinde birinci albümüm çıktı şiir. 6 tane 7 tane albüm yaptım. Sadece şiirdi. Ondan sonra 2004 senesinde ben sanat dalında şöhret verdim. O da geldi, sen özü fikri saf yatıpsan evde. Ben ise məzibdim elimi evde. Bu şarkıyla bütün milletin hamdolsun gevline gir. Ondan sonra başladık milli davamızı sürdürmeye. Durmadık bugüne kadar, o durmarıq da. Çünkü bu bir akan sudur. Bu durmaz. Benden de sonra gelenler bu yoldan vazgeçmememiz lazım. Irak Türkmen Cebhesi bizim bir simgemizdir. Bütüne, her gence ve her adama deyərəm bu müəssisəyə xidmət eləyin. Bazı olabilir siz o aklınızı dəyişdirir. Türkmanda ayrımsama yoktu. Türkmen bir Türkmandı, cebhe bir cebhedir, teferruat çıxar özünden. Biz ona yakinimiz var ve her vakit inşallah sizden beraberik. Fazla konuşmayayım, şiire girelim. Şiir Kerkük'ün üstünedir. Birinci bundan başladık. Hatta ustaddan Xaravahab abimle dedim. Birinci bunu koyacaksan. Dediğimiz ki hamdolsun oldu. Kerkük benim vatanım.
Huyumdan benzirem igit bozkurta. Yolumu degişmem yüz kalsam zorda. Anamın babamın mazarı burada. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım. Anadan doğarken bu yolu seçtim. Ne bir gün ayrıldım, ne de vazgeçtim. Anadan doğarken bu yolu seçtim. Ne bir gün ayrıldım, ne de vazgeçtim. Ekmeğini yedim, suyunu içtim. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım. Geceler yatmadım, yanında durdum. Geceler yatmadım, yanında durdum. Millet sağ yaşasın, bir düzen kurdum. Geceler yatmadım, yanında durdum. Millet sağ yaşasın, bir düzen kurdum. Bağırdım, söyledim, Türkmandı yurdum. Bağırdım, söyledim, Türkmandı yurdum. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım. Benimle çok bozkurt gözü karadı. Benimle çok bozkurt gözü karadı. Yüreği ataşlı, köskü yaradı. İster ki biləsiz bu yurt haradı. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım. Osmanlı'dan kalan takı çember var. Osmanlı'dan kalan takı çember var. Cennetin kokusu misk amber var. Osmanlı'dan kalan takı çember var. Cennetin kokusu miski amber var. Toprağında yatmış kaç peygamber var? Toprağında yatmış kaç peygamber var? Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım. Her şey göz önünde, tarihi belli. Her şey göz önünde, tarihi belli. Dostu ki üç tekti, düşmanı 50. Her şey göz önünde, tarihi belli. Dostu ki üç tekti, düşmanı 50. Ben Kerkük aşkından olmuşam deli. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım. Babası Gürgürdü, nenesi Kala. Babası Gürgürdü, nenesi Kala. Osmanlı'dan kalıp bize bu bala. Babası Gürgürdü, nenesi Kala. Osmanlı'dan kalıp bize bu bala. İstersen ruhumu ben diyeyim ala. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım.
Terk etmərəm onun toprağın, taşın. Ayırıram yaxında ayaqdan başın. Terk etmərəm onun toprağın, taşın. Ayırıram yaxında ayaqdan başın. Silərəm gözünün axdığı yaşın. Kerkükdü, Kerkükdü mənim vatanım. Geldiyse öldüysem dava sürecek. Geldiyse öldüysem dava sürecek. Elbet ağlayanlar bir gün gülecek. Yer üstünde herkes bunu bilecek. Kerkük'tü. Kerkük'tü benim vatanım. Hakete gelince kardeşi çoktu. Hakete gelince kardeşi çoktu. Axtarırıq, baxarıq, hiçbiri yoktu. Hakete gelince kardeşi çoktu, axtarırıq, baxarıq, hiçbiri yoktu. Ne bir kiprik çaldı, ne bir gün korktu. Kerkük'tü, Kerkük'tü benim vatanım.